Başlangıçta otel olarak tasarlanmış fakat sonrasında çıkan kazılarla birlikte otel tabanının kazımında bulunan şeylerle birlikte, tarihi eserlerle birlikte müze otele dönüştürülmüş durumda. Muhteşem bir projeyle yapılmış. Evet, bu proje MIT ve Harvard'da ders olarak anlatılıyor. Ben birazcık size gezdireyim öncelikle. Daha sonra da anlatımını yapayım. Daha fazla kişi girdiğinde yayına. Evet, öncelikle dünyanın en büyük tek parça taban mozaiğini göstereyim. Oradan başlayıp döneyim tamamına. Evet, mozaik bu. Evet, bu baş bağ bozumu mozaiğiymiş. Aynı zamanda buradakiler. Evet, dünyanın en büyük tek parça mozaiğini göstereceğim şimdi size. Evet, şuradan başlıyor bakın. Mozaikte böyle yansımalar var. Depremlerin ve çeşitli işgallerin yansımaları diye tahmin ettiğim çeşitli bozulmalar mevcut. Evet, mozaik burada da devam ediyor. O kadar büyük ki bu alan. Muhteşem bir alan ve mozaik her tarafta devam ediyor neredeyse. İnanılmaz bir mozaik. Şimdi müzenin girişinden itibaren anlatacağım. Burada Roma hamamı var. Bu da muhteşem bir Roma hamamı. Yine tarihi çok eskilere dayanıyor. Evet, şöyle göstereyim. Roma evi, ziyafet salonu, Roman House, Banquet Hall. Evet. Bu şekilde bir alan. Üst katları aktif otel olarak kullanılıyor. Yaklaşık 200 tane odası varmış. Şu anda Zeugma Müzesi'ndeki eserler de bu müzede sergileniyor. Evet, şimdi göstereyim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, burada bir kutsal eşyaların üzerinde konulduğu sunak var. Evet, cam üretiminin yansıtıldığı çeşitli eserler mevcut. Şu anda ben Zeugma'dan getirilen eserleri merak ediyorum. Aynı zamanda Antep'teki Zeugma Müzesi'nden de buraya eserler getirilmiş. Evet. İşte o müze, otel. Efsane. Şimdi gezeceğiz. Evet, bakın bazı eserleri şöyle göstereyim.
Burası forum. Evet, sikkeler. Bunlar da para işte Roma dönemi, Helenistik dönem ve İslamiyet döneminden eserler var bu müzede. Evet, şimdi Zeugma Müzesi'nden de eserleri göstereceğim size. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Merhabalar, hoş geldiniz yayına. Evet, fresklere bakalım. Bu freskte enteresan bir şey sergileniyor. Tanrı Bes, Mısır kökenli cüce tanrı, cin veya koruyucu ruh olarak bilinmektedir. Evet, şöyle daha detaylı incelemek isteyenler durdurabilir. Daha sonra koyduğumda yayını. Evet, bu da Yunuslar biliyorsunuz İnsan için çok özel anlam taşıyor. Evet. Roma dönemi mozaikleri, Antik Roma yaşantısının canlı bir resmini sunan bize Roma yaşantısı hakkında bilgi veren sanat eserleridir. Şeklinde.
Onlar altın
Evet, burada bir Roma dönemi eseri, milattan sonra 2. yüzyıldan eser görüyoruz.
Sen buradan bir tane al da götür.
Muhteşem bir eser gerçekten. Çok gerçekçi. Evet. Tabii bu eserin böyle açıkta sergilenmesi bile biraz. Şöyle bakalım burada ne eserler var. Artemis'in Aslan başlı çeşme.
Zar ta o zamanlardan var ya. Milattan sonra 2. yüzyıldan itibaren zar var.
Evet, burada da bunlar Gaziantep Müzesi'nden getirilen eserler. Evet, bunlar altın. Gerçek altınlar. Roma döneminden kalan. Evet. Birincisi yüzük yine. Evet, demir çağından kalan kraterler getirilmiş buraya. Milattan önce 12.000 değil 1200, milattan önce 1200, 12.000 de çok yanlış oldu. Milattan önce 1200'den kalan toprak, evet. Pişmiş toprak. İnanılmaz yani. Şu anda bile bu kadar kaliteli eserler üretiliyor gerçekten. Kadeh milattan önce 1200 ile 700 arasında. Şaka gibi. Şu anda bile böyle kadehler yok. Evet. Karkamış kazıları burası da önemi. İnanılmaz gerçekten. Şu altınlara da bir daha bakar mısınız lütfen? Milattan sonra 2. yüzyılda yapılmış eserler. Şu anda hep soylular hakkında bilgi buraya da isteyenler durdurabilir. Soylular. Evet. Milattan sonra 2. ve 3. yüzyılda yapılmış kemikten eserler. Evet, zarlar. İnanılmaz. Gerçekten. Şunları görüyor musunuz? Anahtar. Birdeki. İnanılmaz. 7'deki olta iğnesi. İnanılmaz gerçekten. Milattan sonra 2. yüzyıl. Hala aynı olta iğnesi kullanılıyor şu anda. 9'daki Pöteresi kapı. 2, milattan sonra 2 ve 3. yüzyıl. 200, yaklaşık 2000 yıl geçmiş. Hala aynı şeyler kullanılıyor. Evet, şimdi müze alanına götüreceğim sizi. Burada bilgilendirme ekranı var. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Bakın burada eserlerin resimleri var. Evet, bu meşhur kral Hatay'ın müzesinde sergileniyordu. Şu an o müze kapalı. Çok fazla hasar aldığı için. Evet, hızlıca size bu milattan sonra 5. 6. yüzyıldaki toprak kapları göstereyim. Ve müze alanına gireyim. Müze oteli göstereyim şimdi. İşte bu alan yürüme alanlarıyla efsane bir yapı. Evet, bu yapı ödül almış gerçekten. MIT'de ders olarak okutuluyor. Dediğim gibi derslerde örnek olarak daha doğrusu gösteriliyor. Mimar Emre Bey yapmıştı bunu. Gerçekten tebrik ediyoruz. Güzel eser. Yalnız ben sadece havalandırma sistemini beğenmedim. Açık oluşundan dolayı özellikle eserler sürekli tozlanıyor buradaki. Yani kapalı havalandırma olmalıydı bence burası. İnanılmaz toza maruz kalıyor ve eserler net gözükmüyor şu anda. Bir Roma dönemi eserindeyiz. Evet.
İnanılmaz muhteşem bir eser. Selamlar kardeşler. Evet, selamlar arkadaşlar. Bakın. Otelin kolonları. Evet, Hatay depreminde burası da önemli hasarlar almasa bile uzun zaman kapalı kaldı yani. Burası ziyafet salonu. Evet, şöyle göstereyim size. Bakın. Şimdi bir bilgilendirmesini vereyim size ziyafet salonundan da. Bir sondaj sırasında açığa çıkan ve G2 evi olarak adlandırılan Roma evi, mermer kaplı avlunun 4 metre kadar altında bulunmuştu. Zemini pagan döneminde mitoslarının işlediği mozaik ile kaplanmış olan 14'e 8 ölçülerindedir. Evet, Hatay mozaikleri meşhur. Mozaiği göstereyim. Şu zemin mozaiğine bakar mısınız? Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Yok böyle bir eser, gerçekten inanılmaz ya. Evet, şu alana bakın, gerçekten bu alanı yürümek bile mesele yani. Devasa ölçülerde. Evet. Burada dediğim gibi Helenistik dönemden başlıyor. Roma dönemi, İslami dönem, çeşitli eserler bulunuyor. Evet, demin gösterdiğim dünyanın en büyük tek parça mozaiği burası. Dünyanın en büyük tek parça mozaiği. Evet, burada su kanallarını görüyoruz. Sondaj çukurlarıymış. Kazı alanında açılan sondaj çukurlarından ikisinde şehrin ilk kuruluş yıllarına denk gelen erken dönem seramik parçaları ve duvarlara yaslanmıştır. Milattan önce 3. yüzyıl. Helenistik dönemde diye o şekilde. Evet, burayı da isteyenler de sonra bakabilir. Evet, muhteşem eserler var gerçekten. İnanılmaz şehri görüyor musunuz? Evet, Türkiye'nin en büyük kazı alanlarından bir tanesi. Üstü otel olarak kullanılıyor. Otel odalarını görüyorsunuz. Yukarıda havuz bile var en üst katta. Burada kafeler var. Bu şekilde.
Alan böyle genel hatlarıyla. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz soru varsa sorun. Yayını kapatacağım birazdan. Bu şekilde. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Yine yayın açarım.